Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Elhamdülillah Rabbimizin din çalışması yolunda ortaklaşa düzenlenen bir programdayız. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Şimdi biz buraya geldik ama şunu da istiyoruz. Sivaslı kardeşlerimizi biz Türkiye'de, özellikle İstanbul'da dinini seven, İslam'ını, kitabını sahiplenen insanlar topluluğu olarak tanıyoruz. Mustafa Biçer kardeşim bunlardan bir tanesidir. Yakini olarak tanıdığımız, görüştüğümüz bir kardeşimdir. Şimdi böyle bir inşallah merasime, bir dahaki merasimlerde elhamdülillah bir katılım var. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Ama gönül isterdi ki, Mehmet hocamız da ufak da dokundurdu ya, biraz daha böyle hani, çünkü 5 tane konu var, 5'i de Müslümanım diyen, dinimin İslam olduğunu söyleyen insanları yakinen ilgilendiren konular. Rabbim şimdiden programımızı hayırlı ve mübarek eylesin. Nice nice programlarla beraber bir araya toplanmayı nasip eylesin. Mevla Teala hepinize razı olsun. Kıymetli misafirler, İslam'ın ilk muallimi, hatiplik için bu araya toplandık ya, konumuz hatiplik ya, konular seçilip de insanlara hatiplik vesilesiyle bir şeyler duyuracağız ya. İslam'ın ilk muallimi Musab bin Umeyr, 18 yaşlarında gencecik, şurada aramızda 18 yaşında çok az kişi var. Gencecik bir hoca efendi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizatihi vazife yönlendirmesiyle beraber Mekke'den kalkıyor, Medine'ye gidiyor. Hocam konuyu bir yere getireceğim. Niye girdim buraya? Getireceğim bir yere. 18 yaşında son derece Mekke'nin en yakışıklısı, en zengin ailelerinden bir tane olan biricik evlatları. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin din yolunda ne demek? Alel ra'si vel ayn, başım gözüm üstüne diyerek Efendimiz'e kalkıyor Medine'lere, 460 kilometre ötelere dini için, bir kişiyi daha İslam'a kazandırabilmek için, hatipliğini, insanlara olan ilişkisini onlara sunmak için Efendimizin himayesinde 2 sene kalıyor, 2 sene eğitim alıyor, Medine'de insanları İslam'a davet ediyor. Konu şurasıydı kardeşlerim. Evs kabilesi vardı, Evs kabilesi. Medine'nin önde gelen kabilelerinden. Kabile reisi de Kıymetli insanlardan var Muaz bin Cebeller, Sa'd bin Hudeyriler, bunlar kabile reisleri. Onun din vazifesini yapmak için geldiğini duyan bu kabile reisleri önünü kesiyor. Diyor ki sen bizim içimizde yaşlıları, aklı kıt olanları neuzübillah, onları diyor kandırmak için mi geldin diyor. Neden diyor bizim atalarımızın, bizim bu zamana kadar inandığımız şeyleri bizden uzaklaştırmak için uğraşıyorsun? Bakın hitabete bakın şimdi. Karşındaki insana o güzel bir şekilde onu alıp yumuşatmaya bakın. Yahu diyor, ne kaybedersin diyor. Beni bir kere dinle, ister dediğimi yap, ister yapma. Seni bu konuda zorlamıyorum diyor. Önde gelen kabile reislerini alıyor karşısına, başlıyor onlara İslam'ı anlatmaya. Devamında bu söylediğim sözler ne güzel sözler. Biz bunlar için ne kadar, yani ne yapmamız lazım, nasıl hareket etmemiz lazım diyerekten bizatihi hemen söylemiş olduğu şeyleri tasdik ediyorlar. Müslüman oluyorlar. İslamiyet'e bir kabile reisiyle beraber çokça insanın girmesine vesile oluyorlar. Rabbim o hitabeti, o yumuşaklığı, o güzelliği cümlemize nasip eylesin. Büyüklerimiz ne güzel buyurmuşlar. Tatlı dil yılanı, söylesenize mübarekler. Ya tatlı dil, güzel hitap. Doğru da olsa güzel söyle. Güzel anlat. Bak doğru da olsa sertlikte iticilik var kardeşlerim. Karşı tarafı böyle son derece karşıya itmek var. Onun için yumuşaklık, halimlik var. Allah'ın becermeyi nasip eylesin cümlemize. Hepimiz Allah'ın halifesiysek dünyada hepimiz için geçerli bunlar. Abbasi halifelerinden bir zat, iyi dinliyoruz inşallah. Cuma namazını eda etmek için mescide gider. Hoca efendi de bakar ki yakaladım seni şimdi diyor. Biraz herhalde sıkıntısı var. Başlıyor halife hakkında verişme başlıyor. Ona böyle son derece yani göndermeler yapıyor. Halife de dikkatli dikkatli dinliyor. Namazdan sonra diyor ki hocam diyor gel sen de bir iki kelam edelim gel. Sen diyor Musa Aleyhisselam'dan daha değerli bir insan mısın? Estağfurullah efendim, ne demek diyor. Peki diyor ben Firavun'dan daha kötü bir insan mıyım? Estağfurullah efendim diyor. Madem öyleyse diyor Rabbimiz estaizu billah fekula lehu kavlen leyyinen diyor. Musa Aleyhisselam'la Harun Aleyhisselam'ı ki kainatın en büyük din düşmanlarından olan Firavun'a gönderiyor kardeşlerim ya.
60 bin sabiyi sırf Musa Aleyhisselam dünyaya gelmesin diye katleden bir insan. Böyle bir insana gönderiyor. Dikkat edelim. لَاُقَطِّعَنَّ اَيْدِيَكُمْ وَاَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ وَلَاُصَلِّبَنَّكُمْ اَجْمَعِينَ. Ayette geçiyor. Onları diyor çaprazlamasına keseceğim diyor. Konu orası ama kimin karşısına gönderdiğine dikkat etmek için. Onları çarmıhlara gereceğim diyor. Neden? Benim ilahlığımı kabul etmediklerinden dolayı. Ya böyle bir insana, böyle bir kişiye, böyle bir din düşmanına Rabbimiz zamanın ulul azim peygamberi Musa Aleyhisselam'la abisi Harun Aleyhisselam'ı gönderiyor. Ona tatlı dille, güzel sözlerle muamele edin. Ona o şekilde yanaşın. Abbas halifesi diyor ki hocam diyor sen ne yaptın ya diyor. Hatamız varsa çekerdin bizi kenara. Hocam veya işte halifem, büyüğüm işte neyse yani şöyle şöyle sıkıntılar var diyebilirdin. Ne yaptın bizi ya, yerden yere vurdun ya. Diyerekten olayın güzel olaya en zor şartlarda, en zor durumlarda bile olayın yumuşatılarak, hitabeti tatlı yapılarak insan kazanma metotlarını bize ne yapıyorlar kardeşlerim, sunuyorlar. Rabbim bizleri bu konuda muhafaza eylesin. Rabbim bu programı düzenleyen Mehmet Hoca kardeşimize ve bu programda emeği geçen bütün kardeşlerimizden razı olsun. Rabbim dinine bir kişi dahi olsa tatlı dillikle, güzel hitabetle bir kişi dahi olsa bir kişiyi kazandırmayı nasip eylesin. Mevla Teala hepinizden razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Biz hoş geldik, hoş bulduk. Sizi de inşallah İstanbul'dan gelen ev sahipleri olarak Haziran ayında Sinan Erdem salonuna final için bekliyoruz. İnşallah. Sesin çıkmıyor. Değil mi Mehmet Hoca? Bekliyoruz. Bak biz geldik değil mi? Sizi de bekliyoruz inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim ayaklarınıza sağlık. Dünya ve ahiret hususunda sizleri üzmesin. Allah'a emanet olun. Esselamu.